Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin bugünkü setinden kamera arkası yepyeni görüntüler getirdim. Sete gelen ünlü oyuncuların annesiyle birlikte çektirdikleri muhteşem görüntüler geldi. Sevilen oyuncularımızın sete ziyaretten gelen muhteşem karelerini sizler için videoma ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Başrol oyuncu Mert Ramazan Demir'in de setten bu yepyeni muhteşem karelerini paylaşmaya devam ediyorum. Sevilen dizi ve sevilen oyuncularından kamera arkası muhteşem görüntüleri sizler için anında paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.